Selam, ben Hulya. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Temu'dan satın almış olduğum ürünleri göstereceğim size. E, Temu'yu biliyorsunuz. Bugünlerde insanların çılgınlar gibi alışveriş yaptığı bir Çin alışveriş sitesi. E, şu anda bu sitenin reklamını yapmıyorum. Sadece e, gelen ürünler aldığınıza değer mi, değmez mi, kalite açısından nasıl, bunu görmeniz için e, bu alışverişimi sizinle paylaşmak istedim. E, bu benim Temu'dan yapmış olduğum ilk alışverişim. Böyle çok gibi görünüyor ama alışveriş yaparken bir alt sınır var. Bir de gümrük, vergi vesaire bir üst sınır var. İşte onu tamamlarken böyle birkaç parça şey almış bulundum ben de. Ee, şimdi web sitesini ya da uygulamayı anlatmayacağım. Çünkü bunu anlatan sosyal medyada, YouTube'da, orada burada çok fazla video var. Eğer merak ediyorsanız zaten uygulamaya girdiğinizde de orada işte kargosu, gümrüğü hepsini size anlatıyor. Ee, güzel bir site, fiyatları uygun. Ee, içinde kuponları, çarkları, oyunları var. Ee, yani oyun dediğim işte çark çeviriyorsunuz, kupon çıkıyor, çifte şans, indirim vesaire, işte saatli dakikalı oluyor. O sizi sitede tutmak için yapılmış bir numaraymış bu arada. Ama yine güzel indirimler yakalayabiliyorsunuz eğer sürekli takip ederseniz. Ee, benim de yine birkaç indirimli şey, şeye, kuponlu bir şeylere denk getirip aldım bunların birkaçını. Ee, şimdi bu gelen ilk alışverişim olduğu için e, ürünleri beğendiklerim de oldu, beğenmediklerim de oldu. Önceden ben bir baktım zaten. E, şimdi tekrar e, size göstereceğim. E, yakında gelen bir paketim daha var. Onu da açacağız tabii birlikte. E, bu arada ürünlerin gelmesi yaklaşık iki hafta falan sürdü. Yani çok hızlı geliyor ilginç bir şekilde. E, güzel sistem yapmışlar. E, ben size vergisiz fiyatını paylaşacağım. Bunların üstüne yüzde altmış bir de vergi ekleniyor. Ama ona rağmen yine de uygun. E, şimdi ilk olarak neden başlayalım? Şöyle bir cep matarası satın aldım. E, çelik olduğu yazıyordu. Gerçekten çelik. E, dokuz oz e, boyutu bu kadar. E, ben bunu daha önce buradan işte başka alışveriş sitelerinden, Türkiye'den arkadaşlarıma satın almıştım. Onların aynısı, bir farkı yok. E, burası plastik, çelik. Deri kaplı olsa belki daha güzel olurdu. E, bunu ne kadar kullanacağım bilmiyorum. Yani birazcık Hollywood etkisi <laughs> var bunda. Yani kampa giderken ya da bu soğuk kış günlerinde belki kullanırım ya da birine hediye ederim, bilmiyorum. E, bunun fiyatını e, yirmi bir liraya aldım diye hatırlıyorum. Yine fiyatlarını aşağı ekleyeceğim. Böyle güzel, kullanmaya değer bir şey yani, fena değil. Bu arada sadece içinden hunisi çıkmadı. Onu bir şekilde içine koyup halledeceğiz. İlk ürünüm bu cep matarası. İkinci ürün olarak da şöyle bir e, ayna ve saç fırçası tarak aldım. E, benim bunun aynısından vardı. Yıllardır kullanıyordum. Böyle bir e, şampuan markasının eşantiyonuydu o. Ve onu kuzenim geçen yaz e, kırdı. Ben de tabii ki yine aynısını satın aldım. E, bu böyle ayna ve aynı zamanda şöyle saç fırçası oluyor. Hemen şöyle küçük çantanıza atıyorsunuz. Pratik. Yanınızda gezdiriyorsunuz. Tatil, seyahat, gezme, kalma, misafirlik her yerde benim işimi görüyor, kurtarıyor diye. Diğeri kırılınca yine bunu sipariş ettim.
Bunun fiyatını da yirmi beş diye hatırlıyorum ama aşağı bakıp yine eklemiş oluyorum fiyatını. Bu da güzel. Ee, sadece plastiği biraz dandik ama yine iş görür yani, kurtarıyor. Bu da bu şekilde. Sonra yüz adet böyle saç lastiği sipariş ettim. Bu da, e, şöyle lastikler var içinde, siyah. E, çok şey değil, e, sıkı bir lastik değil, gevşek de değil. Yani şunun bir tanesiyle dört beş tur topluyor ama iş görür yani. E, bunun fiyatını da on sekiz diye hatırlıyorum ama yine doğrusunu buraya ekliyorum. Bu da beni ölene kadar götürecek herhalde boyutta bir yüz adet lastik. Sonra şöyle bir adet selfie çubuğu aldım. <clears throat> Bu selfie çubuğu aynı zamanda tripod olarak kullanılıyor. Ee, şöyle buraya telefonunuzu takıyorsunuz. Şöyle dönüyor, ayarlayabiliyorsunuz. Ee, şöyle sapı uzuyor bunun. Ondan sonra da şöyle ayaklarını açıp aynı zamanda tripod olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle. Ee, bir de bunun wireless bağlantısı varmış. Bunu daha hiç denemedim. Ee, plastik kalitesi öyle wow değil ama iş görür bence. Yani tripod olarak bile kullansanız okey yani, benlik bir sıkıntı yok. Bunu da beğendim. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Bunu da buraya ekledim. Sonra şöyle bir tane yağmurluk aldım. Ee, bu yağmurluğu bir kere kullandım. Ondan sonra da bizim ufak kedimiz bunu parçaladı. Yani şey, biraz eğlenmiş kendi çapında, oynamış, yırtmış. Bunun yenisi bir dahaki siparişe eklenir. Ee, bu da şöyle ince plastik tek kullanımlık yağmurluklar gibi değil. Birazcık daha kalın yapıda böyle. Ee, şemsiye kullanmayı sevmiyorsanız eğer, e, hemen katlayıp çantanıza atıp yanınızda götürebileceğiniz güzel, kullanışlı, pratik bir ürün. İşte ben geçen gün ilk defa eve gelirken kullandım. Sonra askıdayken bizim ufaklık halletmiş. Yine bu şekilde de kullanılır. Bunu tavsiye ederim. Bunu ben sanırım doksan liraya aldım ama tam fiyatı ekledim aşağıya. Şimdi Temu'ya girdiğinizde sürekli aynı ürünler çıkıyormuş gibi gelebilir. E, hatta kuponların böyle kendi ürünleri çıkıyor. Onları seçmeniz gerekiyor. Ama ben şöyle bir şey fark ettim. Mesela boş zamanlarımda ben açıp böyle geziyorum, seçeneklere bakıyorum. Sonrasında kuponlar geldiğinde kuponlarda o benim baktığıma benzer ürünleri sunuyor ya da aynıları çıkıyor. Öyle bir açığını yakaladım belki de kendimce, bilmiyorum ama, e, o yüzden hani aynı şeyleri tekrar tekrar görüyorsanız, zaten alınan alışverişlerde de diğer videolarda görmüşsünüzdür. Genelde aynı şeyler alınıyor ama farklı şeyler almak istiyorsanız da böyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, şimdi bir tane de böyle kilotlu çorap ama aynı zamanda ten rengi gibi görünen çoraplardan aldım. Ee, web, yani sitede birazcık, e, rengi şeydi böyle, daha ten rengine yakın ve, e, içi yünlü gibiydi ama bu normal bildiğiniz böyle bir ince kilotlu çorap gibi geldi. Şimdi böyle siyah duruyor bu ama bunu hiç denemedim bu arada. Şöyle giyip Şöyle gerdirdiğinizde sanki ten rengine dönecek gibi. Ama bilmiyorum, sanki siyah da olacak gibi. Daha denemedim. Şöyle gerdirdiğinizde ten rengi gibi oluyor. İçi ten rengi çünkü. Yani anlayamadım, denemedim ama bunun da şey, hani böyle bile giyilir. Güzel bir kilotlu çorap. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Onu da aşağıya ekliyorum. Sonra bir sonraki ürünüm. Bu bir e, spor sütyeni. E, spor kıyafetlerin diğer kıyafetler gibi, diğer her şey gibi ne kadar pahalı olduğunu biliyorsunuzdur. Bunu ben yüz liraya aldım. Şöyle, bu da yine web sitesine girdiğinizde çok fazla çıkan ürünler arasında. İçinde petleri var. E, kumaşı çok güzel, yumuşak. E, arkasında şöyle milyon tane kopçası var. Yani güzel bir ürün. E, ben M beden aldım. Bedeni de normal standart, buradakilerle aynı. Bunu da beğendim. Bu da iş görür. Bunun da fiyatını aşağıya ekledim. Sonra elektronikleri sona bıraktım bu arada. Onları deneyerek göstereceğim yine. Şöyle bir tane don aldım. Bu işte göbeği sıkılaştırıp böyle düzleştirici bir etkiye sahipmiş. Bunu da denemedim. Şöyle ten rengi. Ama bu çok sıkı. Yani ben hayatta böyle bir şey giyemem de bir de çok naylonlu. Ee, anca böyle bir etek elbisenin altında belki giyilebilir. Bunun fiyatı da sanırım yüz liraydı. Aşağıya eklendi. Yine bütün e, kuponlarda e, hediye olarak gösterdiği e, ürünler arasında yer alan şöyle bir kaşıma çubuğu. Bunun eli, <laughs> şu el kısmı çok tatlı. Böyle iskelet eli gibi. Ondan sonra böyle minnak. Bunu böyle açıyorsunuz. Kocaman oluyor. Ondan sonra hırt hırt, hırt hırt böyle sırt kaşıyorsunuz. Yalnızlar için birebir bu. Güzel bir ürün. Bunu da ben sanırım otuz beş liraya aldım. otuz üç de olabilir, emin değilim. otuzlarda bir şey. Bunu da tavsiye ederim. Bu da güzel. Metali de güzel. İş görür. Sonra şöyle güneş gözlükleri aldım. Güneş gözlükleri yüz seksen beş lira diye hatırlıyorum. altı adet güneş gözlüğü. Güneş gözlüklerin plastiği birazcık dandik. Yani hemen çıt kırılacak gibi böyle sert plastik. Camları da wow değil. Ama yani sadece aksesuar olarak kullanırım, fotoğraf çekinirim falan derseniz onun için fazlasıyla iş görür. Şöyle altı adet güneş gözlüğü. Ondan sonra şöyle saydam çerçeveli olan var. Bu var. Ee, onun desenini bilmiyorum. Kahverengili bir desen. Şöyle sepya gösteren sarı gibi bir çerçevesi olan var. Sonra yine şöyle bir kahverengi var.
Dediğim gibi çok böyle wow kalitede bir ürün değil. Göz sağlığı için de ne kadar yararlı. Yararlı dediğim yani gözünüzü bozar mı onu bilmiyorum ama öyle Instagram'a bir iki fotoğraf çekeyim, şöyle yakama takayım, saçımı takayım derseniz fazlasıyla iş görür. Yani şu kadar altı gözlük yüz seksen beş lira. Yani yüz seksen altıdır. Tam hatırlamıyorum ama yüz seksenli bir fiyata aldım. Bu gözlükler de iş görür. Şimdi şöyle bir tane, e, kol çantalarını organize edecek bir askılı, askılı çanta organize, organizer aldım. E, şöyle bir şey bu da. Bunu böyle gardırobunuza asıyorsunuz. Ondan sonra sekiz tane gözü var. Şuralara pıt pıt hemen kol çantalarınızı koyuyorsunuz ve derli toplu bir şekilde muhafaza edebiliyorsunuz. Sanırım bunun fiyatı da seksen liraydı. Bunun beyazı ve gri rengi de var. Ben siyah tercih ettim. Bu da güzel. Öyle dediğim gibi wow şeyler yok. Ama gelen şeyler de öyle üzmüyor. Bunu da beğendim. Bu da alınır. Şimdi geldik elektronik ürünlere. Ee, benim, e, bebeğim yok tabii ki. Ee, benim bebeğim Behlül'üm. Bir tane kedim var evde. Gün içinde işteyken Behlül'ün ne yaptığını çok merak ediyorum. Ee, o yüzden de şöyle bir kamera satın aldım. Bebek kamerası. Bu kamerayı kurdum ben. Gayet güzel. Gayet güzel çekim yapıyor. Ee, bunu da tavsiye ederim. Bunu inanamayacaksınız ama ben bu kamerayı yüz altmış liraya aldım. Yani bir kupon denk getirdim. Kamera var ve içinde şöyle kablosu var. Ee, ondan sonra bir de şöyle aparatı ve bunu işte dübel ve vidası var. E, tavana takıp, e, yapabilirsiniz. Ya da bunun böyle standları da satılıyor Temu'da, onu da gördüm. Stand alıp onu böyle standın üstüne de koyabilirsiniz. Bu böyle kendi etrafında üç yüz altmış dönüyor, aşağı yukarı dönüyor. E, gece görüşü var. E, karanlıkta da çekim yapıyor. Ses kay-, ses kaydı alıyor, yani ses de alıyor. Aynı zamanda telefondan uygulamasını kurup, e, bas konuşla sesiniz, sizin sesinizi de veriyor. Yani bayağı yüz altmış lira bedava bence. Yani vergiyle beraber yüzde altmış vergisiyle iki yüz elli altı liraya mı öyle bir şeye denk geldi. Bunu da tavsiye ederim. Güzelmiş. Bundan iki tane aldık. Arkadaşıma aldık. Ee, gayet güzel. Tavsiye ederim. Memnunum. Şimdilik yani memnunum dediğim, bunu kullanıyorum iki gündür bu arada. Gerçekten işime yarıyor. <laughs> Sonra tabii ki bütün Temu alışveriş videolarında görmüşsünüzdür. Bu masaj aletinden ben de aldım. Ve ben bu masaj aletini sanırım otuz beş liraya aldım. Ya da altmış beş liraya. Ya otuz beş ya altmış beş, hatırlamıyorum. Ee, dediğim gibi gelmesi iki hafta sürdüğü için gelene kadar unutuyorum. Bir de zaten rakamlarla aram iyi değil. Şöyle bir masaj aleti.
Siyah renk benim. Bunun yeşili, kırmızısı, grisi var. Ee, içinde bu şarjlı ve dokunmatik olanından. Benimki içinde böyle dört adet başlığı var. Kas ağrılarına falan iyi gelen. E, ama sırtınıza yapacaksınız, birinden yardım almanız gerekiyor ama bacak ve kollar da inanılmaz. Şöyle topçuk başlığı var. Şöyle bir ikili başlığı var. Şu var. Bir tane de şöyle düz başlığı var. Bir de böyle şarj kablosu var. Ee, şimdi göstereyim size sesini ve sesi nasıl çıkacak videoda bilmiyorum ama şöyle dokunduğunuzda çalışmaya başlıyor birinci seviyeden. Sonra tamamen bastırınca aktif oluyor. Ve inanılmaz sayın seyirciler. Gerçekten <laughs> inanılmaz. Ben şimdi spora başladım iki aydır. Bayağı kas ağrılarıma falan iyi geliyor. Ee, dediğim gibi ben çok ucuza denk getirdim ama e, bu arada bunun altı seviyesi var, böyle artıyor da. Bastırınca aktive oluyor yine. Neyse kapatayım. Ee, çok ucuza denk getirdim ama e, kuponsuz hali de yine böyle wow çok pahalı değil. E, onun fiyatını da yine doğrusunu buraya ekliyorum. Şimdi benim satın almış olduğum ürünler bu kadar. Ee, ilk sipariş için e, çok bile aslında bu. Şimdi e, ikinci bir sipariş oluşturdum dün gece. Yani bir iki haftaya da onlar da gelir. Onlar daha çok böyle kol çantası, ıvır zıvır, yine e, moda paketi dedim ben ona ama yine ıvır zıvırlı bir e, kargo olacak. Onu da yine bir video çekip sizinle paylaş, paylaşabilirim. E, şimdi ben ekstra bonus bir ürün göstereceğim. Bu da yine Temu'dan geldi. E, bunu bana arkadaşım hediye etti. Bu e, hava nemlendiricisi arkadaşlar. E, bunu da yine Temu'yu inceleyenler e, mutlaka görmüşlerdir. Şöyle bir e, buhar püskürten e, hava nemlendiricisi. İçinde bir haznesi var. Buraya su koyuyorsunuz, esansı koyuyorsunuz ve e, nasıl çalıştığını da göstereceğim. Bonus ürün olduğu için. Ha bir de kablo çıkıyor içinden. E, bunun fiyatını da ben web sitesinde denk geldim. İşte kırk liraya var, seksen liraya var, yüz otuz liraya var ama hani böyle iki yüz beş yüz değil, yüz elliye kadar olan şeyleri var. Ama güzel bir kupon denk getirseniz bu da bayağı uygun ve gerçekten çok güzel. Böyle renkleri yanıyor. Şu an çalışmıyor. E, bastığınızda direkt çalışmaya başlıyor. Çalışmadı, bir saniye. Nazar değdi. Aa, bir dakika, niye çalışmadı? Ha, başı gevşekmiş. Ha, böyle Buhar püskürtüyor. Görünüyor mudur videoda bilmiyorum. Ve renkleri değişiyor. Gerçekten inanılmaz. Bunu bana geldiği günden beri inanılmaz her gün kullanıyorum ve her yere böyle merdiven boşluklarına eve yayılıyor. Dediğim gibi haznesi oldukça büyük. Öyle bir günde falan da bitmiyor. Ben böyle lavantayla devam ediyorum. Rahatlatıcı işte yağlar, esanslar kullanırsınız. Satın almış olduğum ürünler bu şekildeydi. İlk alışveriş için bayağı güzel bir sayı çıkartmışım yine. Yakında yine dediğim gibi bir paketim geliyor. Onu da sizinle paylaşmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame.